Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde e, Türkçe eğitim setim ile alakalı olacak tabii ki. Ana konu bu. E, şu an izlediğiniz bu bölüm içerisinde web sitemi size tanıtıyor olacağım. Ufak da eğitim setimle ile alakalı küçük e, konulara değineceğiz. Burası arkadaşlar takıçiz nokta com Türkçe eğitim seti ile alakalı detayları öğreneceğiniz bölüm arkadaşlar. Türkçe eğitim setimize eğitimlerimiz bölümünden de ulaşabilirsiniz. Ana sayfa içerisinden de buradan ulaşabilirsiniz. Ana sayfa içerisinde örnek ders çalışmalarımız, yani Türkçe eğitim seti içerisinde yer alan şu an güncel olarak koymuş olduğumuz modellerin renderlarını görüyorsunuz. Bunları nasıl tasarlıyorum? Bunları siz de öğrenerek e, bu eğitim seti içerisinde ulaşmış olacaksınız. E, ben eğitim setlerimde ileri seviye modelleme bölümlerinde yer alan bu modellerin üzerine daha fazla tabii ki e, videolar çektikçe güncelleyip buraya yerleştiriyor olacağız. Burada şu an e, mevcut eğitim setimi alan öğrencilerimizin de yorumlarını buraya e, görebilirsiniz. Fikir a, olması açısından okuyabilirsiniz. Eğer abone olmak isterseniz yeni bir set ya da yeni bir eğitim videosu çıktığından abone olmak istiyorsanız mail adresinizi girerek abone olabilirsiniz. Bize mail olarak adresiniz düşüyor ve biz yeni bir set ya da yeni bir model için eğitim e, videosu çektiğimizde buradan satışa sunularak size bildirim olarak atmamızı isterseniz tabii ki abone olabilirsiniz. Aynı zamanda da e, eğitim hizmetlerimiz var. Kalıp tasarlama, yani sizi e, yaptırmak istediğiniz özel üretimler ya da model varsa e, bir tasarımcı olarak burada hizmet veriyoruz. Aynı şekilde markanıza ait bir üretim yapmak isterseniz e, vitrine koyacağınız ya da biriyle, bir firmayla anlaşıp e, üretim yapmak istediğiniz modellerinizi, e, tasarımlarınızı yaptırabilirsiniz. Bunun için de bir ekibimiz bulunmakta. Bu ekibimiz de sizlere en iyi şekilde Hizmet sunmak ve en iyi şekilde temsil etmek e, hizmetimizde bulunmakta. Ve en alt tarafta da arkadaşlar burada sorular var. Bu sorularla alakalı eğitim setimin avantajları nedir? Buraya bir göz geçirin. Buraya her birini okuyabilirsiniz. Kafanıza takılan bir şey olursa, soru olursa mail adresimizden iletişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim burada eğitimlerimiz neler var. E, Matrix Türkçe eğitim setinde Matrix'in dokuz serisini çektik. Matrix dokuzu kullanan kişiler hala öğrenmek istiyorsa burada yer alan eğitim içeriklerini bir okuyun. Burada neler göreceksiniz? Hangi eğitimleri göreceksiniz? Sıfırdan hiç bilmeyen bir öğrenci e, olarak düşünün. Düşünürler, düşünün ve orada bu eğitimleri rahat bir şekilde görüyor olacaksınız. Burada şu an e, eğitim seti içerisinde yer alan e, ufak videolar demosunu gösterdim. E, nasıl bir eğitim seti e, bulunmakta, hangi modelleri yapıyoruz, onunla alakalı videolar içeriği bulunmakta. Aynı şekilde de bakın ZBrush'ta da yaptığımız var. Magix'te uygulamalarımız var. İleri seviyede bu setin içerisini yerleştirdik çünkü buraya kadar öğrendiğiniz tüm komutları zaten uygulamalar ile anlatıyoruz. Bir yüzüğü tasarlarken hangi e, komut ne işe yarıyor yüzükte, kolyede, küpede. Ufak tefek uygulamalar yapıyoruz. Buradaki amaç komutların ne işe yaradığını öğrenmeniz. Bunları öğrenemezseniz ileri seviyeyi seyretmek işinize yaramaz çünkü burada ismi yazılan her modele ait ayrı komutlar bulunuyor arkadaşlar. Ayrı teknikler bulunuyor. O yüzden buraya geçmeden önce buraya bitirmeniz şart. Ee, yeni başlayanlar için bunu söylüyorum. Belli bir seviyeye gelmiş komutları eğer sizler iyi bir şekilde biliyorsanız sadece e, hangi modeli nasıl yaptığımı öğrenmek ve e, oradan fikir edinmek istiyorsanız bu ileri seviye modellemeyi e, bu setin içerisinde yer aldığını belirtebilirim. Buradakileri alarak edinebilirsiniz. Tabii ki şunu baştan söyleyeyim. Burada da notta da yazdığım üzere öncelikle dikkat etmeniz gereken nokta şu. İleri seviyede listedeki yer alan, burada listedeki yer alan e, eğitimler aşamalı olarak videolar eklenerek güncellenecektir dedim. Çünkü e, o kadar kolay olmuyor. Bir modeli hangi teknikle daha pratik çizeriz ve yaptığımız üretime dayalı olduğu için bu eğitim setinde Hepsini tek tek anlattık arkadaşlar. Kimisi bir parttan oluşuyor, kimisi sekiz parttan oluşuyor, kimisi dört parttan oluşuyor. E, detaylı bir şekilde anlattık. Şu an güncel olan videolarımız, sistemimizde kayıtlı olan e, videolarımızı buradan size belirtiyorum. Buradan tek taş yüzük modelden başlayarak gurmet zincir bileklik modeli tasarımı da en son çekerek e, videoları ekledik ve şu an yüklü olan videolar mavi alanla kaplanmış olan bölümdür arkadaşlar. Kırmızı alanla kaplanan bölümler ise sırayla çekilerek tek tek e, koyularak eğitim setimizi tamamlamayı düşünüyoruz. E, belki ekstra belki bir iki model daha koyabilirim. Şu an e, çekerken hangi teknikle yapıyorum ona dikkat etmeniz lazım. Burada bilmeniz gereken şey e, yaptığınız komutlarda bir araya getirerek tek taşı nasıl çiziyorum, hangi yöntemle çiziyoruz, beş taşı yüzük nasıl çiziyoruz, buradaki hangi komutları kullanıyoruz. En başta değindiğim üzere her bir model için e, kendine özgün komutlar yer alıyor. E, onun için mümkün olduğunca e, komutların hepsine değinerek modeller üretmeye çalışıyorum. O yüzden düşünüyorum hangi modeli e, e, hangi teknikle çizersem oraya ulaşabilirim diye. Tabii ki piyasada da geçerli olmak üzere şu an piyasada genelde hep bu tarz işler yapılır. Tek taş biliyorsunuz klasik evlilik için, pırlanta için tek taş yüzük modelleri hep vardır. Ee, bu yeni bir tasarım öğrenen öğrenciler için piyasaya yeni giriş yapan e, bir firmada çalışacakların olmazsa olmazıdır. Tek taşı bilmeniz lazım. O yüzden bunları nasıl çizdiğimle alakalı e, yeni bir başlayan için önemli bir nokta. Şimdi işi bilen bir kişi için tek taş çok kolay olabilir. Ama yeni başlayacak için teknikleri oturtması açısından bu örnek videolar hep çekildi. Bunlar yeni başlayanlara bulunmaz bir e, kaynak modelidir arkadaşlar. Bunlar hep kaynaktır sizin için. Bunlar size bir fikir oluşturulsun diye e, bu videolar çekildi. Şimdi bu kırmızı alanın alttakileri de ben hepsini tek tek çektikçe sisteme yerleştireceğim arkadaşlar. Sistemde yükleniyor olacak ve bunu da size mail olarak e, bildirim olarak atacağım. O yüzden mail adresinize mutlaka e, gözden geçirin. Bakın oradan e, sizlere devamlı yeni başlayan öğrencilerimize Bunları bildiriyor olacağız. Özellikle de e, birebir online özel dersler alan arkadaşlar için de bu eğitim setine de ulaşabiliyor olacaklar. Özel ders e, içeriği bu eğitim seti yardımcı bir kaynak olarak onlara da e, buradan belirtiyorum. Benimle özel ders almak isteyebilirsiniz ya da sadece bu videolara ulaşmak istiyor olabilirsiniz. Bu eğitim seti içerisinde size yarar sağlayacağını düşündüğüm için dört yüz video ve seksen saatlik şu an e, videolar yüklü. E, aynı zamanda da bakın özel ders bölümünü de okuyup inceleyebilirsiniz. Neler anlatıyorum, e, ders içeriği nedir, neler e, yapacağız gibi burada e, sayfamda başlık olarak anlattım. Detaylı bilgi için bana ulaşabilirsiniz. Hizmetlerimiz bulunmakta. Tasarım e, yaptırmak istiyorsanız, model üretmek istiyorsanız e, bu hizmeti de sunuyoruz. Ve e, ana kalıp istiyorsanız ana kalıbına kadar kavuçuğunu da ayarlayarak e, numune yüzüğü de e, bastırarak sizlere e, ana kalıpla kavuçuğuyla birlikte bu hizmeti veriyoruz arkadaşlar. Modelin e, büyüklüğüne ve e, detaylarına göre de tabii ki fiyatlandırma yapıyoruz. Bizden fiyat bilgisi de alabilirsiniz. Onun dışında üretim hizmetlerimiz de var. Üretim hizmetleri için kadromuz bulunmakta. Atölye bölümümüz var. Burada kendi markanızı oluşturmak, e, online e, satış yapmak istiyorsanız bu hizmetleri yapmak istiyor, isterseniz de başvurabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram sayfamızda e, paylaşımlar e, başladı. Yavaş yavaş bunları da haberdar olmak için Takıçiz e, profilinden beni takip edebilirsiniz. Instagram'da da güncel videoları ya da çalışmalarımı buradan e, yayınlıyorum. ZBrush ile alakalı videolarımı atıyorum. Çalışmalarımı buraya atıyorum. Onun dışında arkadaşlar YouTube kanalımda e, siz de belki abone olmadıysanız abone olarak bildirim zilini açabilirsiniz. Ve burada e, mümkün olduğunca burada da videolarım var. E, dikkat ederseniz burada bakın seriler halinde videolar çekmişim. Eğer eğitim setimle alakalı e, nasıl bir eğitim verdiğimi merak ediyorsanız mutlaka bu seri olan videoları da izlemenizi tavsiye ederim. E, nasıl yapıyorum, nasıl tasarlıyorum, e, buradan fikir edinebilirsiniz. Eğer bu videolar sizin işinize yarıyorsa e, eğitim setime de o şekilde ulaşıp eğitim alabiliyor olacaksınız.
Şimdilik e, olmayı ve bildirim zilini açarak e, beğen butonuna tıklayarak birden fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olacak e, ve ulaşmasını sağlayacağınız için şimdiden teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda eğitim setimle alakalı nasıl e, ulaşabilirsiniz, bununla alakalı rehber videosu gelecek. Takipte kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.